Adı NAİFSEDA. iki bin yirmi üç yılının seksen beşinci tayı. Doğum tarihi yirmi bir Mart iki bin yirmi üç. Babası Yılma Başar, anası Melek Nur. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk santimetre, göğüs çevresi yüz altmış santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup Koca Efe, Esmer Dağ, Varlık Efesi ve Cekubalım isimli taylarla babadan, Evren Tay isimli tayla anadan kardeştir.